Beyranlar bitti.
Bunlar bizim ya kalsın.
Acığını bitti onlar.
Az sonra çay içilir. Üç toplamıyorlar he. Ben ikinci hakkımı da içtim ya.
Getir getir şey onlar bardakları.
İyi, sağ ol, sizi tanıdım.
Murtaza hoş geldin Murtaza.
Yine karlar
O Türkiye başladı,
Türkiye başladı.
gönlümüzden.
Zararım var mı ya? Ayağı uzattım ben de.
Süre boyunca burada sizinle aynı sofrayı farklı farklı bağlarda paylaştık. Yani üniversite öğrencisi, öğrencileriyiz. Hani geldiğimiz yerlerde hani yirmi beş gün özellikle böylesi bir işte hiçbirimiz çalışmamıştık. İşte garsonluk yapanımız vardı, ne bileyim atölyelerde çalışan arkadaşlar vardı buraya gelmeden önce. Ama ilk defa yani hiç aralıksız böyle bir, hani daha önceki yıllarda da arkadaşlarımız gelmişti. İşte geçen yıl, ondan önceki yıl vesaire. Ama hakikaten sizinle aynı sofrada yani alnımızdan gerçekten hak ettiğimiz o terin birlikte dökülüyor olması çok önemliydi bizim için. Yani üniversitelerde evet okullarımızda dersleri görüyoruz. Ama gerçekten hayattan aldığımız en güzel derslerden biri de buydu. Yani zorlandığımızda, tıkandığımızda yani o birbirimize bakışlarımızda bunu anlayabiliyorduk. Bir kusurumuz olduysa affola ama onun ötesinde sizinle aynı sofrada aynı ekmeği bölüşmek bizim için hem onur vericiydi hem de çok anlamlıydı. Çok şey öğrendik sizden. Umarım yani gerçekten bundan sonra da yaşamlarımızda bir şeyleri harcarken, bir şeyleri tüketirken şurada o ekmeğin, o alın terinin nasıl zor elde edildiğini, nasıl zor akıtıldığını e, öğrenerek, unutmadan, yani o bilinci gerçekten e, hiçbir zaman e, silikleştirmeden yaşamımıza devam etmek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz sizlere de sofralarınızı açtığınız için, o ekmekleri bizlerle bölüştüğünüz için. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Sizler de iyi ki geldiniz.
Abi müziği ver.
Sağ olun.
Ver coşkuyu arkasından.
Buraya gelip de çalıştığımız
Güzel
Asıl alkışlar size yani.
Biz de sizleri sevdik.
Gerçekten.
Bağrımıza bastık.
Yani kusurumuz varsa
Hepiniz bizim çocuklarımız da okuyor.
Onu söylerim.
Biz sizden çok şey öğrendik.
Sıra gelsin mi?
Yani onu söyleyeyim, çok şey öğrendik.
Sağ olun, sağ olun.
Güzelliğin on para etmez. Güzelliğin on para etmez. Şu bendeki aşk olmasa eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa.
Onu Tunceli'ye de söylettireceğim biraz.
Akor gitar mı?
Sen de eşlik et, burada da güzel olur.
Harmana serdiler sarı samanı, harmana serdiler sarı samanı. Hiç bitmiyor Emirdağ'ın dumanı da, kara dumanı. Hiç bitmiyor Emirdağ'ın dumanı da, kara dumanı.
Yediklerinizden değil, böyle bir şeyi düşündüğünüz için ne mutlu size, aferin, yolunuz açık olsun.
Biz e, Kabazlı Köyü'nden, Manisa Salihli Kabazlı Köyü'nden Murtaza Şahin. Bağcılıkla uğraşıyoruz, çiftçilikle uğraşıyoruz. Ve aynı zamanda e, çocuk yaşlarda e, bağlamayla, müzikle tanıştık. O esnada okul çağlarında e, elimize de bir ayrı bir meslek oldu. Zaman içerisinde öğrendiğimiz düğünlere takıldık.
Hı hı.
İşte eşe dosta böyle yardımcı olmaya çalıştık yani. Hem saz kültürümüzü ilerletmeye çalıştık. Ondan e, bayağı yetmiş beş yılında sazla tanıştık. İlkokul beşlerde falan. Velhasıl e, elimizden geldiğince çiftçiliğine de devam ediyoruz baba mesleği. Kışın başlıyor. Güz ayında kışın başlıyor bağ bakımı. Yani bayağı bir, bir ay, bir buçuk ay anca bir tatili var. Sürekli bağın içerisinde olmak zorunluluğu var yani.
Hı hı.
İlgilenmek gerekiyor. İlgilenmedik mi randımanlı ürün de alınmıyor. Velhasıl e, illaki emek. Emeksiz yemek olmuyor. Biz kendimize ait tarla olarak, bağ olarak çok az dönüm olarak yani az miktarda var. İki buçuk üç dönüm kadar anca.
Peki devlet destekliyor mu?
Ağırlıklı olarak ortak bağa bakarız.
Sizin üretim yapmanızı destekliyor mu devlet? Devletten destek alabiliyor musunuz? Nasıl bu?
Devletten yeterli bir desteğimiz yok.
Tariş nasıl yardımcı oluyor?
Yani Tariş'e üye olanlar faydalanıyor. Ziraat odasına kayıtlı olanlar e, ziraat aletleri olaraktan fayda görüyor. Çok nadir, çok yani çok kısıtlı. Devlet desteği çok kısıtlı. Az miktarda yani oluyorsa bile. Biz tabii ne, ne T R Ş'e ne ziraat odasına kayıtlı olmadığımızdan e, kira şeyi de gösteremiyoruz ortak baktığımızdan. Aslında kayıt olmamız lazım. Varlıklı bir ailenin evet, e, ne bileyim imkanları iyi olan bağ sahipleri E, bakmaya muhtaç, bakmaya muhtaç derken bir de bağa iyi bakabilen kişilerle diyalog kuruyor. Ona ortağa veriyor. E, üzüm de paylaşılıyor. Ya su gibi, su gübresi gibi bağ sahibine ait, geri kalan tüm masraflar bakıcıya ait olmuş oluyor. Tabii o anlaşmaya bağlı.
Hı hı.
Bazen e, bu üzüm kesi amele paraları bile bazen e, ortak oluyor. Her şey ortak oluyor. Öyle tabii anlaşmaya bağlı. Arkadaşlar iyi ki gelmişler diyoruz.
Konuşmaya bağlı en başta.
Yani memnunuz. Ki hayatın zor şartlarında e, eğitim öğrenim e, yaşamında, e, yüksek öğrenim e, okulunda bile, yani üniversite öğreniminde bir katkıda bulunsun diye gelmişsiniz. Ne mutlu yani.
Hı hı.
E, gerçekten. Çalışan demir ışıldar her zaman.
Dinle
<laughs>
Hayat mücadelesi.
çiftçilerin garip halini, ilkbaharda çifte başlar çiftçiler.
Hayat mücadelesi.
Bahar bol olunca güler yüzleri, bahar gökekini görür gözleri, çayır çimen bürüyünce dizleri, o sene pek rahat kışlar çiftçiler. Bu kadar.